Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir dakika şöyle kumandayı alayım. G T A'da arkadaşlar karakter değişimi, bir dakika lan. Arkadaşlar ben şöyle bir tutayım. Bir dakika ayarlayacağım. Ee, şöyle ayarlayayım. Böyle mi? Yok. Bir dakika arkadaşlar. Ayarlamaya çalışıyorum şu an. Şöyle iyi mi diyeyim? Evet, böyle iyi. Bir dakika arkadaşlar, çıkayım ben. Evet arkadaşlar, bugün sizlere G T A'da dediğim gibi karakter değiştirmeyi göstereceğim. Bu sadece PlayStation dört için geçerli arkadaşlar ve beş için geçerli. Şimdi arkadaşlar kumandam gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Kumandanın, bakın kumanda bu ya. Kumandanın arkadaşlar kumandanın şu tuşuna şu tuşuna basıyoruz. Bir dakika, basılı tutuyoruz arkadaşlar. Sonra buradan alta iniyoruz. Şu sekmeden en alta Director Mode diyor. Buna tıklıyoruz. Çarpıya basıyoruz. Şimdi giriyor arkadaşlar. Selam. <laughs> Neyse girelim şimdi. Şimdi arkadaşlar böyle bir yere geldik. Burada arkadaşlar hayvan olabiliyorsunuz ama e, bunu açmanız lazım. Bende açılı değil. Burada karakterler var dediğim gibi. Bakın kaslı bir adam var. Daha sonra böyle çıplak birisi var. Bakın kaslılar var. Böyle arkadaşlar işte. Daha bunlar yok. Uzaylı var. Ee, burada astronot var. Palyaço var. Bu ne bilmiyorum. Burada kostüm var. Burada da aynı şekilde. Ee, polisler yok. Burada değil. Burada şişman bir abimiz var. Evet, bunlar normal karakterler. Burada polisler var arkadaşlar. Bakın burada polis var. Görünüyor mu diye test edeceğim ama bilmiyorum görünüyor mu. Burada polis var. Bir dakika şöyle bir bakacağım. Görünüyor, tamam. Burada polis var arkadaşlar. Bir dakika yanlış seçtim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika yanlış seçtim. Arkadaşlar bu ara ben gözüküyorum gölgemden. Burada arkadaşlar sınırsız silahımız var. Yani evet, çok şanslıyız. Sınırsız silahımız var. Biz şu an polisiz arkadaşlar. Gizli ajan gibi bir şeyiz. Ama ben karakterimi değiştireceğim. Ha burada arkadaşlar şeyler yapabiliyoruz. Bakın bir dakika. Böyle şeyler yapabiliyoruz. Başka ne yapabiliyoruz? Arkadaşlar konuşturuyorum şu an.
Yani mükemmel bir şey. Bu ara bir şey girdim. Allah kahretsin. Online karakterime girmişim. Bu ne lan? Ne oluyor ya? Arkadaşlar ne oluyor hiçbir şey anlamadım. Çıktım. Şimdi arkadaşlar bir daha çık. Şimdi tekrar deneyeceğim. Trevor karakterime bir gireyim arkadaşlar. Bir dakika, şu an giriyorum. Şimdi başka bir karakter olacağım. Şöyle D J Tor mod ediyorum. Polis yapacağım arkadaşlar karakterimi. Şuradan. Burada bu arada değişik şeyler var. Ne olduklarını bilmiyorum. Biraz kurcalamak istiyorum. Anlamadım. Neyse, fazla kurcalamayalım. Burada da işte çalışanlar var. Öyle falan. Burada da askerler var böyle arkadaşlar. Hmm, böyle askerler işte. Kareye basıp şekillendirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın aynen böyle. Şimdi ben bir dakika polis yapacağım. Hatta şunu şekillendireyim. Bak polis yaptım. Arkadaşlar polis yaptım. Şimdi açılsın. Evet, açıldı. Burada da silahımız sınırsız. Gördüğünüz gibi. Bakın polisiz. Şöyle bir araba çalalım. Şöyle hemen. Arkadaşlar bu ara G T A beş online videoları gelsin mi yorumlara bekliyorum toplulukta. Böyle şey G T A beşte benim uçan motorum var. Nissan Skyline var. Sizlere göstereceğim birazdan. Şimdi öncelikle bir araba çalalım. Bu ara bu detayı biliyor musunuz bilmiyorum ama belki çoğu kişi biliyordur. Bir dakika, polisten kaçayım, bir polis geldi. Polisten kurtulmak benim işim. Hemen şöyle kaçalım arkadaşlar. Polis geliyor ya, aşırı zor kaçmak yani. Onların çünkü arabaları çok hızlı. Bu ara arkadaşlar size bir taktik vereyim. Ee, böyle sağa sola sapın yani. Yol değiştirin sürekli. O zaman polislerin kafası karışır. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi, Allah belanı. Heh. Böyle gördüğünüz gibi şöyle Abim hadi ya. Allah. Polis geliyor. Sen hiç zamanımı kaybedemem. Hemen şuradan kaçalım. Ayvah, gelecek gelecek. Şöyle drift atalım. Drift olmuyor bu arabada. Selam. Şimdi arkadaşlar drift yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi azıcık da olsun yaptım. Neyse, polisten şey yaptığımıza göre geçelim. Ee, aa bir dakika. Polis olduğumuz için şey gözükmüyor şeyler. Hmm. Biz detay gösterecektim size ama neyse arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelelim. Belki çoğunuz bu detayı öğrenmiştir arkadaşlar. Şöyle hatta arabadan ineyim. Şöyle sizlere bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika, bu ne? Yok, bu değil. Bir dakika. Bir dakika lan, şey nerede? Neyse arkadaşlar, böyle işte yani. Fazla göstermeme gerek yok. İşte böyle. Size bir şey gösterecektim ama. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.